Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gerçekten bu videoyu sohbet ve böyle genel bir dönem boyunca neler oldu bittiğiyle alakalı çekiyorum. Hani nasıl geçti, ne oldu, ne bitti, onlarla alakalı bir video olacak. Böyle düşüncelerim, fikirlerim, keşkelerim falan olabileceğine dair bir videom olacak. O zaman hoş geldiniz tekrardan. İyi seyirler. Öncelikle ilk pişmanlığım değil aslında. YouTube'a çok zaman ayıramadım. Gerçekten çok fazla video atamadım. Ama olsun, bu benim biliyor musunuz YouTube defterim. Şöyle. Buna çok, yani dediğim gibi çok zaman ayıramadım. Keşke dersleri zamanında çalışsaydım falan filan diyorum ama neyse, geçtim zaten bütün dersleri. Böyle bir dönem boyunca farklı geçti ya. Böyle mutlu olduğum anlar oldu, başıma gelen anlar oldu. Böyle farklı geçti gerçekten. Az önce mesela işbirliği videosu çektim. Bilmiyorum, her şey oluyor yani. Büyüyorum. Şimdi eve gideceğiz. Bugün ayın 5'i. Ben bu videoyu inşallah altında atacağım. 7'sinde de eve gidiyorum. Eşyalarımı falan topladım. Eve gideceğim ve her zaman şunu söylüyorum. Mesela her gittiğimde şey diyorum. Ya ilk dönem daha iyiydi ya. İkinci dönem falan başları oluyor. O dersler falan başlıyor. Her anlamda sonra diyorum ki ilk dönem daha iyiydi ya. İlk dönem daha farklıydı. Hep bunu söylüyorum. İstisnasız hep bunu söylüyorum ama artık öyle olmayacak. İşte kütüphanelere gidilecek, istediğimiz yapılacak, videolar atılacak. Gerçekten alakalı alakasız her şey atılacak. Çünkü burası benim kanalım. Hani mutlu olmam gerekiyor ve tabii ki saçmalamadan sizlere bilgi verecek şekilde bir şeyler yapmam gerekiyor. Bunun da farkındayım. Yeni bir yıla girdik. Eve gideceğim. Yeni bir yılda istediğim, elde etmek istediğim şeyleri yazmıştım bir yere. Onları gerçekleştireceğim. İşte İspanyolca, Almanca'ya devam. Gitarda iyi olmak falan. Gerçekten bunu çok istiyorum. Bilmiyorum. Hatta size belki birazdan Godfather'la alakalı bir şey çalabilirim. Bunu öğrenmiştim. Godfather'dı. Godfather'ın müziği, jenerik müziği miydi? Neydi? Öyle bir şeydi. Gerçi yanlış da çalabilirim ama önemli değil. Sonuçta çabalıyorum. Arkadaşlar size Godfather jenerik müziği çalacağım. Bekleyiniz. Hemen hazırlanıp geliyorum. Aşkolar, hemen çalıyorum ama bir kısmını çok karıştırdım. Orayı çalmayacağım size. Tamam mı? Hemen hemen.
Ha, dursana ya artık. Çalıyorum. Bir dakika. Sol, mi, si. Ha, bir dakika burası pardon. La. Bir dakika yapacağım. Onu anlamadım. Neden diyeceksiniz? Hocama dedim ki hocam böyle mi olacak çalışı? Önce kabul etmedi. Böyle çalınmaz dedi. Vuruş olarak. Sonra dedi ki ne dedi? Sonra da kabul etti. Hiç anlamadım. Ben size ne çalacağım biliyor musunuz? Bir dakika. Ha. Bunu mu çalayım? Manuş Baba çalacağım size. Çalabilirsem ama. Ama kısa çalacağım. Kapı çaldı az önce, ondan gittim. Geldim hemen. Karıştırsam kızmayın. Geliyor bak kalem kaşlı, eteği belinde gül, gül de takmış, gül de takmış. Bal dudaklar, mor sümbüller, öyle de güzel. İnce de belli, ince de belli. Yar beline beline sarılmış.
Ayrılamam. Ah geceden duramam. Hızlı çalamıyorum. Ah öteden, ah öteden beriden bakış atma. Ah yerimde duramam. Bu kadar. Devam edelim. Bilmiyorum, gitarda iyi olmak istiyorum. O bittikten sonra keman, ukulele ve bir alet daha vardı. Onu da iyi olmak istiyorum falan. Çok fazla şeyim var böyle hani yeni yıl hedeflerim. Ama çizelge oluşturmadım. Eve gidince falan oluşturacağım. Çünkü sınavlar bitti. Kendi isteğimle bütlere kalmıştım. Hocalara gidip işte hocam beni bırakır mısınız falan demiştim. Ve beni bıraktılar. Geçtim tabii bütlerden. Düşük almıştım. Ben de bütlere girdim yani. Neyse işte. Hem cesur bir insan olduğumu da kanıtlamış oldum. Neyse işte. İkinci dönem buz patenine devam edeceğim. Ondan sonra yüzmeye yazılacağım. Evet, yüzmeye yazılacağım. Gerçekten çok istiyorum. İkinci dönem konuşamadım. İkinci dönem şimdi eve gidiyoruz ya, geleceğiz. Böyle saçlarımı falan bir şeyler yaptıracağım. Ama ne yaptıracağım bilmiyorum. Hani böyle de çok güzel. Çünkü çok fazla kullanmıyorum. Hani uzun ve düz, yani düz değil de neyse siz düz gibiymiş gibi şey yapın. Bilmiyorum hani ne yapsam bilmiyorum. Saçımla ilgili bir şeyler yapacağım. Böyle ikinci dönemle ilgili çok fazla ve güzel fikirler var aklımda. Birinci dönem gerçekten bu yıl kötü olmadı ya. Gerçekten kötü olmadı benim için. Yani biliyorsunuz benim çok sayıda yani azınlık olarak arkadaşlarım falan var. Hani çok fazla arkadaş edinmiyorum. Ediniyorum da işte yani. Yeni bir arkadaşla tanıştım mesela. Onunla inşallah ikinci dönem böyle date falan yapacağız. Kız arkadaşım. Onu da böyle Gürcistan'a giderken tanışmıştık. Bir türlü şey yapamadık maalesef. Finaller falan derken evlere gittik yani. Evlere gideceğiz. O gitti bile bence. Onun haricinde dediğim gibi böyle güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Saçımı, ne bileyim makyaj falan yapacağım artık. Böyle bilmiyorum yani farklı şeyler istiyorum gerçekten. Aslında yüzümün makyaja gerçekten ihtiyacı yok ama böyle bazen var. Bazen var. Mesela şu an yok. Ya da kameradan mı öyle görünüyor bilmiyorum ama kendime bakacağım. Bir dakika.
Bazen var bazen yok. Cidden cildimde bir şey yok. Cidden. Ama böyle güzel güzel makyajlar yapmak istiyorum falan filan. Az önce de şöyle bir renk tırnağım ojeyi boyadım. Boyadım ne ya? <laughs> Sürdüm. Ben bugün konuşamıyorum, onu fark ettim video çekerken. Böyle güzel geçti. Gerçekten birinci dönem çok güzel geçti. Ve çok çabaladım. Çok çok iyi toparladım. Çok düştüm ve çok toparladım. Bayağı bir toparladım. Şimdi valizimi hazırlamaya devam edeceğim. Birazdan bir şeyler yiyeceğim. İkinci dönem ne yapacağım biliyor musunuz? Bir dakika. Eve gidince ben bir gramer kitabı yazıyordum İngilizce. Onu yazmayı bitirmeye çalışacağım inşallah. İki tane müze gezeceğim falan filan. Böyle küçük küçük hedeflerim vardı, yazdım. Gerçekten birinci döneme göre çok iyi olmak istiyorum. Ama ben birinci dönemde çok iyi olduğumu düşünüyorum. Kendimi böyle analiz edecek olursam. Bu videoyu izleyen arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. İyi ki kanalımdasınız, sizleri çok seviyorum gerçekten. Çok seviyorum. İyi ki varsınız gerçekten. Böyle sizlerle bir şeyler paylaşmak çok hoşuma gidiyor. Çünkü benim bir yerde rastladığım bir duygu veya bir an siz mesela izlediğinizde aa ben de böyle bir şey yaşıyorum dediğinizde çok hoşuma gidiyor. Yani belki diyorsunuz kendi kendinize, bana yazmıyorsunuz ama çünkü çok fazla yorum yapan arkadaşım yok. Çok az ama olsun, sorun yok. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bunu da söylemek istemezdim. Yani reklam yapmayı çok sevmiyorum ama desteklerseniz çok mutlu olurum. Neyse. Başka ne diyeceğim? Gerçekten birinci dönem çok iyiydim bence. Normale göre. Çünkü ben bu bölümden nefret ediyordum. Yemin ederim. Nefret ediyordum arkadaşlar. Ve çok iyi olduğumu düşünüyorum. Gerçekten. Çünkü geçen yıl ilk dönem valizimi toplayıp gidecektim. Ağlıyordum falan filan, sızlıyordum. Şu an İngiliz edebiyatına dair kitaplar sipariş ediyorum. Gelişmişim bayağı. Gerçekten bilmiyorum, umarım güzel geçecek. Hissediyorum ya. İkinci dönem de böyle olacak. İlk dönem güzel geçti zaten. İkinci dönem de zaten bunun gibi olacak. Bakalım. Bakın bu da somun. Somun bir dakika. Dur düşün. Aa, ne yapıyorsun? Bir dakika bak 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 bak. Bak. Kendine bak. Burada kendine bak. Kuyruğunu yerim senin. Şunun sıfatının güzelliğine bakın. Bak karşıya bak.
Uy yerim seni. Uy yerim. Benim canım canım. Eve gideceğiz bakalım. Annem ne diyecek? Kesin annem. Annem bizi atacak. Ben de yurda döneceğim. <laughs> Değil mi? Değil mi oğluşum? Değil mi aşkım? Değil mi balım? Bıyıklarını, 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 bıyıklar. Yiyeyim mi seni? Seni şimdi yiyeyim mi? Bana açık açık söyle. Bana açık açık söyle. Seni yiyeyim mi? Yersen bitersin. Uy. Küçük. <gasps> Bak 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 bak. Şöyle bir şey başladı, ısırıyor sürekli. Bir dur ya. Bir sakin ol. Aa. Bir kendine gel. Bak bak bak. Aa. Bak düşüyordun, seni tuttum. Bir dur artık, dur dur. Tamam al, al bunu, al bunu. Oyna. Heh. Al, al elini, al elini. Al tut iki elini. Gır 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 gır. Hadi git. Git. Asla yerinde durmuyordu. Ben de saldım onu. Neyse. Bakın sizin için makyaj yaptım. Makyaj dediğimde böyle bir şey takmak, bir de ruj sürmek. Bu kadar. Benim olay bu kadar. Benim makyaj olayı bu kadar. Neyse. İnşallah annem sonunu da kabul eder. Tepkisini belki çekebilirim. Ya da çekmeyebilirim. Bilmiyorum. O an bana karşı düş şeyleri önemli yani gerçekten. Bilmiyorum. Eve gideceğim bir gün sonra ve ne olacak hiçbir bilgim yok. Ama ikinci dönemin gerçekten çok iyi olmasını temenni ediyorum. Ders çalışmadığım zamanlar oldu. Derse gitmediğim zamanlar oldu ilk dönem. Uyuduğum zamanlar oldu. Hatta uyuduğum ve derse gitmediğim için neredeyse o dersten kalacaktım. Bunu da hallettim çok şükür. Bu şekilde. Sizin nasıl geçiyor? Kesin karmaşık geçiyor herkesin de eminim. Benim de öyle ya. Gerçekten bir gün bir günü tutmuyor. Kitap insan okuyamıyor. Bir şeyler yazamıyor. Günlüğümü bile doğru düzgün yazamıyorum. Her şey çok böyle çok doluyum ya gerçekten. İlk dönem bir öğrenciye eğitim verdim. Ve senenin başından beri onunla birlikteydim. İkinci dönem de benimle olmak istediğini söyledi. Ben de kabul ettim. İkinci dönem tekrardan dediğim gibi devam edeceğim onunla. Yine yoğun bir girl geliyor.
Bakalım. Burası için de güzel videolar gelecek. Beklemede kalın arkadaşlar. Başka ne desem bilmiyorum. İkinci dönemin çok güzel olmasını diliyorum. Birinci dönem çok karışık, karmaşık, uyuduğum, kalkmadığım, gitmek istemediğim hocaların işte olduğu, dersine gitmek istemediğim hocalar olduğu, işte tartıştığım hocam oldu falan filan, dersine hiç böyle gitmek istemediğim hocalar oldu. Kendimle çok çeliştiğim anlar oldu. Ders çalıştığım anlar çok oldu. Böyle. Yani gerçekten bu videoyu görüp sonuna kadar izleyip okul hayatının nasıl geçtiğine dair böyle ufak ufak bir şeyler yazarsanız çok mutlu olurum. Ben hep böyle diyorum ama kimse bir gram bir şey yazmıyor video ile alakalı. Neyse sorun değil. Bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı, işte beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kimsenin sizi üzmesine asla izin vermeyin. Bye.